Merhabalar arkadaşlar, karetteye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu şekilde ipimizi bağladık. 1, 2 ve 3. Küçük ayağımızı aldık. Şöyle olacak şekilde takacağız. Şu şekilde 1, 2, 3 ve 4. Diktiğimizde şu şekilde görünecek. Araya 6 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6. Ön kulaçlarımızı, yani ön ayaklarımızı alacağız. Şimdi onları takacağız. Şöyle görünecek. Onu da 4 taneden takacağız. Dördüncüden başlayarak takıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şu şekilde. Başına geçeceğiz şimdi. Baş bölümünü yapmadan önce araya 2 tane yapacağız. Başına geçeceğiz. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, şöyle 1, 2, büyük kulaca geçiyoruz karşılıklı olarak. Şöyle görünmeye başladı. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şuralarını takarken dikkat ediyoruz. Burada baştan bir olarak takıyoruz şöyle. 1, 2, 3 ve 4. Şu şekilde, hatta bir tane de yapalım. 5 karşılıklı olarak 5'er tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Küçük ayağımıza geçiyoruz. Şu şekilde. Birinciden taktık. 2, 3, şöyle 4 yapıyoruz. Ve takma işlemlerini bitirdik böyle. Arayı tamamen öreceğiz. 2, 3, 4. Diğerine geçiyoruz şöyle üzerine ve düz bir şekilde bir sıra boyunca öreceğiz buradan. Dümdüz. Eksiltme arttırma yapmayacağız. Şu şekilde görünmeye başladı. Şöyle. Ben kaplumbağamda göz kullanmadım normal. Bunu örerek yapacağım. Şu şekilde gözükmeye başladı. Ben örüp geliyorum. Ben ördüm şu şekilde. Hatta karşı birinciyi de başladım. 7 sık iğne bir eksiltme yapacağız. Bütün sıra boyunca 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle Ve şu şekilde eksiltme yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Şöyle 1 ve 2. Bütün sıra boyunca böyle yapıyoruz ve geliyoruz. Evet, yaptık ve geldik. İkinciye geçiyoruz. Bu sefer 6 sık iğne bir eksiltme yapacağız. 2 3 4 5 6. Şu şekilde eksiltme yaptık. 1 2 3 4 5 6 1 ve 2. Aynı anda çıkıyoruz. 3 4 5 6 1 2 yapıyoruz ve geliyoruz. Evet. Üçüncü sıradayız. 1 2 3 4 5. Yine bir tane eksiltiyoruz. 1 2 3 4 eksilt.
1 2 3 4 4 5 1 2. Eksilttik. 1 2 3 5 1 2. Şöyle eksilttik. 1 2 3 4 5. Eksilt. 1 2 3 ve 4. 1 2. Eksilttik orada tekrar 1 2 3 4 ve eksilt. Sıra sonuna kadar yaptım. Geldim. Şimdi burada biraz farklı çalışacağız. Normalde 3 sık iğne bir eksiltme yapacaktık. Fakat burada daha karnın daha düz durabilmesi için bir sık iğne bir eksiltme olarak devam edeceğiz. 1 eksilt, bir sık iğne, bir eksilt. Böylece sıra sonuna kadar geleceğiz. 1 şöyle eksilt. Şu şekilde. Bütün sırayı bu şekilde yapacağız. Ben yaptım şu şekilde, böyle gözükmeye başladı artık. Doldurma vakti iyice kapanmadan. Ben şöyle bir makas yardımıyla dolduracağım. Siz cımbız tarzı şeylerle de yapabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız.
Yani minik bir kaplumbağamız, anahtarlığımız hazır. Şöyle parmağımla da iyice sıkıştırıyorum ki bir boşluk kalmasın. Şöyle doldurduk şu şekilde. Devam ediyoruz şimdi. Aynı şekilde bir sık iğne bir eksiltme olarak devam edeceğiz. Bir eksilt, bir sık iğne, bir eksilt. Şu şekilde sıra sonuna kadar yapıp geliyor. Evet. Şimdi burayı tamamen sık şeyle eksiltmeyle tamamen kapatacağız. Yani hiç sık iğne yapmayacağız. Tamamen eksilterek kapatmış olacağız burayı.
Şöyle yaptık. Kesiyoruz arkadaşı. Şöyle görünüyor. Sonra da iğneyle kapatıyoruz burayı tamamen. Böyle. Gözlerini anlatacaktım fakat şu an için ben evde değilim. Bundan dolayı da yanımda siyah ve beyaz yok. Ama şu şekilde göstereceğim. İpi ikiye açıyoruz. Normal ipimizi sihirli halka yapıyoruz. İçine 5 tane 6 tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Farklı ip geçirirken şöyle kullanıyorum ben. Yanında böyle bir ip var. Bunu kullanıyorum. Şöyle geçiş yapacağım. Şöyle 12 tane de onun üzerine yapıyorum. Şöyle iyice sıkıştırıyoruz. Elimizde şu şekilde göz oluşuyor. Bunları iki tane yapıyoruz. Şöyle yanlara gelecek şekilde dikiyoruz. Ve kaplumbağamız hazır. Şöyle.
Şu şekilde böyle siyah beyaz olarak yapıyoruz tabii ki bunu. Ben yanımda o renk ip olmadığı için gösteremiyorum ama şöyle, hatta bir dakika. Şu şekilde gözüküyor mu tam net göremedim ama şu şekilde oluyor, bilginiz olsun. Anahtarlığımızın ucunu da şöyle şu kısımdan takıyoruz. Şöyle böyle tatlı bir anahtarlığımız oluyor. Yani beni izleyerek yaparsanız çok sevinirim. İyi günler, iyi örmeler.